Evet sevgili dostlar, T V Kadıköy'deyiz. Aykırı sorular yapıyoruz. Aykırı Sorular Kadıköy yapıyoruz. Hem bir Kadıköylü hem de bir oyuncu ve az önce öğrendim <laughs> bu çekimi yapmadan önce. Aynı zamanda da yazan bir isimle beraberiz. Başak Daşman. Hoş geldin Başak.
Hoş bulduk.
Ben aslında Türkiye'deki bu yeni süreçte oyuncuların özellikle dijital dünya tarafından esir alındığını da düşünüyorum bir taraftan. O yüzden sahnede olanların şanslı olduğunu düşünüyorum. Ve geçen sene iki kişilik bir oyun, ilginç iddia ortaya koyan bir oyun falan derken pandemi sonrasında yeniden sahneye çıkma heyecanı. Oradan başlayalım. Ne oynuyoruz? Neler oluyor?
Ee, Kelepçe Kullanma Kılavuzu oynuyoruz. Ee, Hüseyin abiyle beraber. Hüseyin Avni Danyal'la. Pandemi süreci tabii biraz ağır oldu biliyorsun oyuncular için. Bir anda bütün e, hayat damarlarımız koptu. E, iki tane oyunum vardı benim Craft'ta. E, Yutmak ve e, Revlon. Ama pandemiyle beraber e, bitirmek zorunda kaldık onları. Sonrasında da önümüzü göremediğimiz için hani ne zaman provaya başlasak mı, yapsak olur mu, yoksa o kadar prova yapacağız ama elimizde mi kalacak? İşte o önünü görememekten. Sonra ortalık sakinleşince e, böyle bir tekst geldi. E, Hüseyin abi de benden önce anlaşmış. Onunla da çalışmak fikri hoşuma gitti. E, ve memnun da oldum çalıştığıma. Çok e, keyifli geçti onunla süreç.
Tabii çok önemli bir oyuncu tabii aynı zamanda.
Çok anlaştık bir de yani. Evet, çok tatlı da bir insan. Ee, bir de şöyle bir şey de var. Ee, senden büyük insanlarla karşı karşıya çalışırken bazen bazı handikaplar olabiliyor bilirsin. Hani zor olabiliyor bir dili yakalamak. Hüseyin abiyle hiç öyle değil. Öyle olmadı. O yüzden e, çok keyif aldık. Çok da böyle şey çıktı yani. Hani zorlanmadan. Çünkü son üç oyunumda çok prova süreçleri beni e, aşırı zorlayıcıydı. Hem e, çok dramatik oyunlar oynadığım için. E, eve gelip böyle yarım saat meditasyon yapmadan günü bitiremiyordum falan. Böyle <laughs> böyle şeyler yaşandı falan.
Ruhumu yerine getirmek için.
Bu böyle aa nasıl oldu ya oyun çıktı bu kadar kolay çıkar mı dediğim bir süreç oldu. Yeni başladık zaten, sezon sonuydu. Şimdi işte e, tekrar oynamaya başlıyoruz sezon açılmasıyla beraber. Daha oturacak tabii oyun yani oynadıkça oturuyor biliyorsun.
Kelepçe Kullanma Kılavuzu ismi zaten ben ilk gördüğümde iki seferinde de Covid belasından dolayı bir tanesi çalıştığım için ve arkadaşlarımız hastalanmışlardı, göreve gidiyoruz işte malum canlı yayınlar. Bir tanesi de ben Covid olduğum için oyunu izleyemedim.
Ee, yani bazen bu talihsizlik oluyor ama hemen daha başladığında kelepçe kullanma kılavuzu, yani oyunun adı derken oynanış biçimi, ilk sunumu falan insanı hani tiyatroyu seveni de sevmeyeni de acaba dedirtecek bir yerden geliyor. Kelepçenin iki anlamı o hemen ilk akla geliyor. Bir tanesi memleketimizde kelepçe deyince herkesin mapushaneye düşme ihtimali var. Bir tanesi de insanın cinsel dünyasındaki, fantazi dünyasındaki. Sizdeki,
Daha çok o geldi akla zaten. <laughs>
ha, sizdeki hangisi?
Bizdeki ilk söylediğin ama genelde insanların aklına ikincisi geldi, fanteziyle ilgili olan kısmı. Ee, bir sürü röportaja, programa falan katıldık. İlk sorulan soru da bu oldu.
Bundan dolayı çağırıp düş kırıklığı. <laughs>
<laughs> Biz de böyle yapıyoruz yani, söylemesek mi acaba? <laughs> Belki daha çok dikkat çekiyor insanlar tarafından. Ee, hatta bir sürü şey oldu. Şimdi o kelep, kelepçe kullanıyoruz oyunda. Biraz da işte oyunlu bir kelepçe o. Ee, yurt dışından getirttik. İşte burada bulmakta zorlandık filan. Tabii ilk provalar sırasında da lazım. Nerede bulacağız? İşte seks shoplarda. En şey. Gittik. E, kalmamış yani. <laughs> Hani tükenmiş o derece. Ben dedim ki o zaman insanların ilk aklına bu anlamı gelmesi normal.
Normal.
<laughs> Demek ki çok sık kullanılan bir araç.
Demek ki bizim bilmediğimiz bir piyasa değeri var.
<laughs> Böyle bizde ilk anlamıyla bir e, şey var.
<laughs>
E, polis memuru, e, komiser yardımcısı. Bir tane de kadın var ortada, sanık. E, kocası ortada yok. E, kocasını öldürdüğüne dair itiraf almaya çalışıyor bütün oyun boyunca. E, kadın da bir illüzyonist, çok da zeki ve entelektüel bir kadın. E, biraz böyle akıl oyunuyla gidiyor. E, kocasını böyle sihirli dolaba sokmuş ve çıkarmamış. <laughs> Ve diyor ki adam öldürdüğünü hani itiraf et. E, tabii çok sürprizli bir yere doğru gidiyor.
Şunu soracağım, e, e, tırnak içinde, illüzyonist, e, oyunda illüzyon yapma ihtiyacı da doğuyor ama öyle bir dersler.
Var, aha, yaptım.
Ha.
Ee, Enver diye bir e, ünlü bir illüzyonist arkadaşımız var. Tiyatro mezunudur aynı zamanda. Onunla bir araya geldik. Ee, tabii ben böyle yeni olan her şeye aşırı meraklı e, bir tip olduğum için böyle uzun bir süre sadece seyretmek, yani ben ne yapacağım diye. Karşımda oturuyor çünkü şu kadar mesafede her şeyi kaybetti. <laughs> Benim böyle aklım duracak. Neyse bana bir iki numara öğretti. Onları da e, uyguluyorum oyunda. Bir de e, yapısını kavradım. Yani e, oyunculukla çok benzer bir tarafı da var tabii ki. E, dikkati başka yere çekmek. Aslında şey gibi, hmm, biz oynarken de yaptığımız o hadise. E, senin yirmi santim ötende bir şeyler yapıyor ama birdenbire senin sadece aslında onun gözüne bakıyor oluyorsun. O yüzden o numarayı yapabiliyor gibi. O olayı da e, kavradım. Oyunun genelinde var çünkü o illüzyon havası.
Yani bir yan, yanılsamayı yaratmak oyuncu için e, hem zor hem kolay. E, çünkü el becerisi varsa ayrıca da başka bir güç getirir oyuncuya.
Ya şey kısmı da önemli. Biz böyle yaparken Mesela bir şeye inandığımızda onu iyi yapıyor e, gibi görünüyoruz ya, aslında yapmasak da bile. Atıyorum Latin dansçısı olduğuna inanırsın sen. Ona o kadar inanıyorsun ki aslında çok iyi yapmasan bile herkesin inanılmaz dans ettiğini zannediyor. Böyle şeyler yaşanıyor. O oyunculuk kısmı işte, onu kullanıyorsun zaten. Yoksa tabii ki e, müthiş bir illüzyon e, şeyi geliştirmedim. Ama ufak numaralar öğrendim. Onları yapıyorum. İnsanlar da şaşırıyorlar falan, alkışlıyorlar. O nasıl oldu, kaybetti <laughs> diye. O da hoşuma gidiyor. Hani tam o sırada oyuncu gibi değil, illüzyonist gibi hissediyorum. E, becerdim diye. Böyle eğlenceli bir serüvendi işte.
Şimdi bu e, oyunculuğun e, tabii er meydanı tiyatro. Netice itibariyle sahneye çıktığın zaman canlı bir e, mücadele. Hem kendini inşa edeceksin hem de seyirciyi ikna edeceksin. Hem de dikkatin bu kadar e, dağınık olduğu, e, görsel bombardıman altında insanları e, yanında tutabilmek için, ilgiyi diri tutabilmek için birçok unsur var. E, bir, e, bununla nasıl başa çıkıyorsun? E, hem Hüseyin abi hem sen. E, iki, e, bir taraftan da e, oyunculuk sadece sahne üzerinde devam etmiyor. Bir taraftan diziler ve dijitalde de pek çok oyuncu iş yapmaya devam ediyor. O denge ne durumda? Çünkü öyle bir hal var ki tiyatro giderek daha güç koşullara mahkum ediliyor. Zamlar, salon sorunu vesaire.
Yani bunu o kadar güç koşullarda ekonomik olarak e, bir durumdayız ki, yani bunu sadece tiyatro adına da yaşamsal koşullarımız korkunç bir güçlük içerisinde şu anda. Pandemiyle beraber büyük bir e, kan kaybı oldu. Kapanan sahneler bir sürü e, farklı sebeplerden dolayı. E, şimdi dijital dünya söz konusu olduğunda hem ayak uydurmaya e, çalışmak gerektiğini düşünüyorum. E, bunun için çabalıyorum. Bunun sebebi de sadece şey değil, e, ayakta kalmak için, mesleğini yapabilmek için, görünür olmak için değil, anlamak için. Çünkü e, sadece oynamasaydım ya da yazmasaydım da e, genç kalabilmek için, e, o gençlikte o şey değil, ruhsal gençlikten bahsediyorum. Zaten var olan süreci kavrayabiliyor olmak isterdim. O yüzden de e, ayak uydurmaya gayret ediyorum. Tabii ki bu e, bence büyük bir kaos içindeyiz şu anda. E, bütün işte moral, ahlaki dengelerimiz falan kaymış durumda. Çünkü bir geçiş aşaması gibi, hep onu söylüyorum. E, neme, nemalandığımız bir sürü nokta var bu e, teknolojik durumdan. Ama bizi çok kötü etkileyen bir tarafı da var. İnsan bunu öğrenir, ayak uydururken e, bunun içinden nasıl çıkacağını ya da kendi ahlaki değer yargılarını nasıl koruyabileceğini ya da nasıl değiştirebileceğini. Çünkü onlar da e, muhafaza edilmesi gereken şeyler değiller. Aslında zaman içerisinde değişiyoruz. Yani değişmeliyiz de zaten, yoksa başka türlü algılayamayız. O anlamda evet, büyük bir güçlükle mücadele ediyorsun. En amiyane şekilde şöyle söyleyeyim, işte şey diyorlar sana, işte dijital dünyayı daha iyi kullanmalısın. E diyorum ki ben canım nasıl istiyorsa öyle kullanıyorum. Ama oradaki popülerlik senin önüne gelen işin e, Daha kendini seçebilir olma gücünü getiriyor mesela.
Peki şöyle, şöyle bir şey var mı mesela hakikaten? Ben orada biraz kuşkuluyum açıkçası. Yani bazı alanlar için dijitalde ne olduğunu çok da önemli değil. Yani e, mesela tiyatro, edebiyat evet e, belli bir anlamda tanıtım açısından katkı yapabilir ama sonuçta bir tiyatro izleyicisi ya da bir klasik müzik dinleyicisi falan e, dijitalden o kadar etkilenmiyor olabilir. E, şeye baktığımız zaman yani oradaki sosyal medya, e, belki televizyon, dizi falan için etkili olabilir ama mesela senin ben paylaşımlarını görüyorum. Hatta o da hoşuma gidiyor. Hayat dolu. E, eğer dans etmek istiyorsa eden, e, gezmek istiyorsa gezen ve bunları paylaşan bir yerim var. Yani öyle bir kariyer planlaması hali yok. E, dolayısıyla e, ya, ama şöyle bir şey söyleniyor, doğru mudur?
<laughs> Kariyer planlamamı evet. Sosyal medya üzerinden yapmıyorum tabii.
Yani işte kaç takipçisi var falan diye oyun, onu bir anlatır mısın?
Tabii ki doğrudur.
Benim hiç yani oyunculuk yok ama takipçi çok gibi bir şey.
Ee, yani o şimdi ilginç bir şey. Bu, bu arada sadece açık konuşan, e, şu anda artık e, dizi ya da sinema için de değil, tiyatro için bile e, bakılan bir şey.
Tabii. Kaçtan başlıyor? Yani elli bin mi?
Evet, sizde kaçtan başlıyor <laughs> diye böyle bir şey var.
<laughs> Mesela, mesela kaç takipçi makbul?
<laughs> Ee, neye göre, hangi projeye göre?
İşte iki kişilik yapacağız. Bir şey kurtar.
<laughs> Ya bir üç yüz dört yüz bin olsun mesela.
Ha, e, senin kaç şu anda?
Benim yüz elli bin mesela, beni tercih etmez. <laughs>
Ama öyle düşünme, bir de üç yüz bin koysan dört yüz elli bin neresinden baksan.
Ha, o toplamı doğru söylüyorsun, güzel.
E, <laughs> yani bir yüz oyun götürür mü bu yani?
<laughs> Ya yok, tiyatro tabii ki bunun böyle artık hani e, belirli bir noktaya gelmiş, belirli bir süredir bu işi yapan ya da en azından kendi cenahında kabul görmüş oyuncular için bahsetmiyoruz. Ama mutlaka eğer yeni nesilden biri girecekse e, buna bakılıyor. Çünkü o, o yeni nesildeki takipçisi olan e, insanın da e, seyircisini çekmek için. Fen, yani olası tamam, okey bir fikir, yani şey değil, kötü. Ama bu bir yere oturmuyor, yani bütün örnekler bunu gösteriyor.
Sa- sanata dair bir şey söylemiyor bu.
Ee, hayır çünkü e, benim yüz elli bin takipçim gerçekten oyunlarıma geldiğini mi zannediyor biri? Ya öyle bir şey yok tabii ki.
Yok. Yüzde onu gelse tamam zaten.
<laughs> Yok yani, alakası yok. Ya da iki tane kitap yazdım. Bütün e, yazdığım kitapları ta yüz elli bin takipçim falan okudu mu? Tabii ki okumadı. Ya da birbirlerine paylaştılar mı? Olmuyor. Öyle bir şey değil o. Ya da on milyon takipçisi var. Bak o da enteresan. Dizi yapıyor ama patlıyor. Ya böyle bir, e, bir
Ama hedef patlaması değil mi? Burada tersten patlıyor.
Ha doğru, iki anlamıyla da kullanılıyor evet.
<laughs> Yani şimdi sizin kelepçe gibi, siz, sizin kelepçe gibi var.
<laughs> Yukarı doğru patlamıyor yani. <laughs>
Çünkü gerçekten biz patlamayı şöyle kullanıyoruz. Elimde patladı da diyoruz. E, iş patladı da diyoruz. Demek ki patladı da çok ma...
Patladı diyoruz. Ne enteresan bir kelime değil mi?
Evet, güzel.
Niye iki tam ters aloha gibi yani. Hoş geldin, güle güle.
Şey, e, e, Aziz Nesin'in Zamazingo sözcüğü için e, söylediği bir şeydir bu. Der ki Zamazingo, ver şuradan Zamazingo'yu dersin. Karşındaki anlar der. Hiçbir şey söylemez.
Evet. <laughs> Nedir o yani? <laughs> Doğru, onun gibi.
O yüzden bu sosyal medya meselesinde de yani hem anlayıp e, yani kavramaya ve nereye doğru gidiyor diye, hem de bu kadar değerleri düşürmek, bu kadar ucuzlaştırmak. Mesela şeyi düşündüm geçen gün. Bu şimdi bende şey yoktur. E, böyle cümleler kalmaz aklımda genelde. İşte atıyorum Camus çok severim filan. Bir tek ondan bir cümle vardır işte. Bir tek sorumluluk biliyorum, o da sevmek filan. O da nereden kalmış aklımda bilmiyorum. Öyle o tarz ya da böyle işte cebimde okuyacak şiirlerim falan da yoktur. Öyle bir tip değilim. Bu şu anki şey dünyası ya, Twitter'la başlayan işte bilmem ne bilmem ne bilmem ne falan diye. Wow, insanların etkilendiği ama palavra tabii, hem ne yazarların yazdığı, bir de birileri paylaşıyor.
Çoğu da palavra onların, gerçek söz değil.
Şimdi anlamına bakıyorsun. Çok aptalca bir laf aslında ve ama okunuşu, fonetiği yüzünden millet bayılıyor, birbirleriyle paylaşıyorlar.
Yani mesela
Ya Allah Allah. Şimdi şeye dönüyor, e, aynı şekilde kişisel gelişim meselesinde de böyle bir son on yılda bir çılgınlık söz konusu ya.
ben bir sır vereyim mi madem açık konuşuyoruz? Ben hayatımda kişisel gelişim okuyup da gelişen kimseye rastlamadım.
Ya rastlayamazsın tabii ki. <laughs> Çünkü o Twitter cümlesinin anca bir insanda yaratabileceği etki kadar olabilir. İnsanlar şey zannediyorlar. E, bir şey okudum, bir cümle gördüm, birden hayatım değişti. Ya böyle bir şey olabilir mi? Hangi noktada edebiyat işte bütün bunların, yani neden edebiyatla ilişkiye girin, neden okuyun deme sebebimiz o. Hayatı, o kişisel gelişimi edebiyattan sağaltırsın sen yıllar boyunca ve bu duran da bir şey değildir ve devam eder. Öyle gelsin sana insanın bir tanesi bir tane laf söylesin, sen de birdenbire aydınlanma yaşa. Yani buna inanıyor olmak bile çok garip değil mi?
Ki öyle bir şey olsa da görsek de böyle bir şey yok.
<laughs> Keşke olsa.
E, tabii burada e, en çok can çekişenlerden biri mesela Can Yücel. Hayatta hiç öyle bir şey söylemiyor. Cemal Süreya perişan oluyor orada. Yani sosyal medyada katledilen Dostoyevski söylenenleri adam duysa kafayı.
Ben sana daha delice bir şey söyleyeyim. Geçenlerde benim de böyle manyak hareketlerim vardır. Biri böyle buyurdu, buyurdu Zerdüşt'ten bir şey koymuş. Böyle bir. Şimdi bakıyorum. Hadi her şeyi hatırlamanın imkanı yok yani, bir de kaç yıl geçmişti ama cümle yapısı bellidir ya, yani o kitapta o şekilde konuşulmaz. Deli olduğum için ben hani geç değil mi? Hani değildir de geç. Hayır, açtım. Bakıyorum sürekli. Buna benzer bir şey söylenmiş olabilirim diye. İki buçuk saat kitabı taradım.
Yok tabii.
Delireceğim. Tabii ki yok. Sonra kızıyorum kendine, ya bir kendine güven yani. Yok dediğin yoktur yani.
Nazım Hikmet'in de böyle canını okudu. Peki o zaman şunu konuşalım. E, genelde oyuncular e, şöyle bir tutum içerisinde e, olur. Oyunculuk o kadar hayatını doldurur ki edebiyatı okur olarak sürdürür ama e, kendi hikaye kurmak, kendi senaryo yazmak, kendi oyun yazmak, roman yazmak konusunda e, nadir örneklere rastlarız. Hiç kuşku yok ki disiplinler arası ilişki önemli ama oyuncudan ne beklenir? İllüzyon mesela, buna illüzyonistlik dahildir. E, şarkı söylemek, e, enstrüman çalmak, e, dans etmek dahildir. Ama edebiyatta okurluğun ötesine geçip yazmak e, hoş. Yazmak e, Başak hayatında, Başak'ın hayatında nerede?
Yazmak aslında oyunculuktan daha önce başladığı için ben de ben onları hiç böyle şey düşünmedim.
Hı.
Ee, ilk şeyimde tiyatroyla bağlantım da liseye giderken can sıkıntısından bir kız arkadaşımla oyun yazıp, e, çocuk <laughs> kafası çok e, eğlenceli bir kafa gerçekten, <laughs> müthiş cesur.
Sonra da o oyun oynansın diye e, işte ekip topladık. E, Kadıköy Halk Eğitim'de deneme sahnesi, oradan bir abla o zaman için gelip bir yönetmişti falan.
Hmm.
Sonra tabii sahneye çıkmak zorunda kaldım eksik oyuncu olduğu için. Sonra dedim ki ne kadar eğlenceli bir şeymiş sahneye çıkmak.
Eksikleri tamamlayayım.
Evet, deneme sahnesine gittim bir dönem. Ee, sonra konservatuvara girmek istemedim, sanat tarihi okudum. Ondan sonra dedim ki ama Mimar Sinan'da.
Nerede, nerede okudun? Demek ki tabii sen benden küçük olduğun için karşı sınıflarda olmamız gerekiyor.
Sosyoloji.
Tabii.
Aa doğru. Evet, aynen karşı <laughs> amfilerde olacakmışız. Ondan sonra, sonra dedim tiyatro okuyayım ben bari. İşte Müjdat Gezen'e girdim ondan sonra. Ee, orada da mesela bizim okulda da e, Müjdat Hoca'nın da e, büyük şeyi vardır. Biz okulda yazmaya da çok teşvik edilen bir okuldu bizimkisi. Yani bir e, geleneksel Türk tiyatrosundan bir şey oynayacaksan ilk tercih hani siz bunu yazın. E, hiç yapamıyorsan e, böyle bir şey e, hani yazılı metinlerden alabilirsin. Ama bu da bir araya gelip beraber bir şey üretmek, diğer arkadaşlarına birlikte bir şey yazmak ve yazdığın şeyi oynamak tabii keyifli oluyordu. Orada da teşvik devam ediyordu bizim okulda. O yüzden hani e, iyi, iyidir e, bu anlamda. Şimdi bilmiyorum tabii neler dönüyor. E, o yüzden hep yazmaya devam ettim. Yani şey niyetim de yoktu açıkçası e, kitap çıkarmak. Ben yazıyordum sadece. E, sonra bir gün işte bir arkadaşın teşviğiyle galiba. E dedim tamam o zaman ben bunu e, e, şey yapayım artık kitap haline dönüştüreyim. Böyle oldu. Uzak durabileceğim bir şey de değil yazmak. E, oynamaya da şöyle bir katkısı var. Yani e, metni açıklamak, okumak ya da çok daha hızlı anlamak e, ya da işte o bütün disiplinler arası e, durumuyla da e, kavrayabilmek açısından oyunculuğuma da çok yarıyor bence. E, zaten başlangıcı her şeyin de bir de e, daha eğlenceli hale getiriyor benim için e, meseleyi.
Kuşkusuz edebiyat olmadan bence
Çünkü e, daha zengin ve daha dolu hissediyorsun bir şeyle karşı karşıya ve daha özgür, hani daha az korkmamı sağlıyor mesela bir rolle karşı karşıya kaldığım zaman diyebilirim ki.
reji, reji yapma arzusu.
Rejiye kısa filmlerim var çektiğim. Ee, bir tiyatro oyunu da koymak istiyorum. Yani bütün bunlar birleşince e, meseleye işte bu edebiyata olan taraf yüzünden belki daha dışarıdan bakabilmek, e, dışarıdan bakıp o hikayeyi kurgulayabilmek ya da reji gözüyle de işte metni okuyabilmek. Bu sefer evet onun da e, o da bana eğlenceli ya da yapabilir olduğum e, bir şeyi hissettirdi. Onunla da meşgul oluyorum e, başladığımdan beri. Yani aslında oyunculukla ilgili tiyatro, sinema hepsi, yani kamera arkasında da bum tutmuşluğum bile var. Bir şey, yani tiyatro insanı olmak diye bir deyim var ya, biraz ondan herhalde. E, çok merak ediyorum zaten bir şey nasıl yapıldığını.
Ve her yapılanı biliyor olmak senin işinin daha iyi yapıyor olmanı, ana işin neyse, atıyorum ışığın nasıl kurulduğunu biliyor olmak senin oyuncu olarak da e, avantajına bir durum ya. E, ya da devamlılığı ne olduğunu biliyor olmak, dramaturjinin ne olduğunu biliyor olmak aslında eğer ana işin bu diyorsan ona da son derece faydalı. Bir de tabii merak ediyorum yani önüne alamıyorum o merak durumunu.
Peki şuna ne diyeceksin? Benim her zaman ve neredeyse her programda her yerde söylediğim şey, Türkiye'nin canına okuyan meselelerden bir tanesi televizyonlarda Amerika'dan tamamen Tornis'tan gelen bir kavram, romantik komedi kavramı. <laughs> Nefret ettiğim bir şey. Çünkü Türkiye'de bize özgü melodramlar gayet lezzetliydi. Bizde hani aileler, Kemal Sunal'lı, Tarık abili falan filan bir dönem ama çok yerli bir şeydi.
Ay evet.
Ama bu melodram değil, romantik komedi dediğimiz şeyde hiçbir kız yirmi beş yirmi altı yaşını geçemiyor. Hiçbir oğlan otuzu geçemiyor. Kimse şişko değil. Mesela şişko birisi aşık olamaz. E, ve e, hiçbir insanın, yaşlı bir insanın e, cinsel hayatı zaten e, yok. E, ve mutlaka herkes bir yalıda e, yaşıyor. Çok zenginler ve şirketler, senetler, borsalar bilmem neler. Ve hayatımızda tek sorunumuz o kimi, e, kim kimle yattı ve o niye oldu ve ben ne oldum falan. Ve inanmadığım derecede meğerse millet kumpasçı, onu öldürüyor, bunu kuruyor falan.
Hmm.
Şimdi böyle bir dünyada e, bence oyuncu açısından korkunç bir tablo. Çünkü sonuç itibariyle oyuncu yaşsız bir varlık.
Evet, şu anda mesela ben ve benim e, yaş grubu arkadaşlarıma gelen kadın arkadaşlarıma, tabii erkeklere değil. <laughs> E, hayır, o da bizim algımızdan kaynaklanıyor.
Erkekler biraz daha zamanı,
Neden e, Avrupa sinemasında işte e, dizilerinde biz e, bir adamla bir kadını yaşıt görüyoruz da Türkiye'de neden kırk yaşında bir adamın karşısında otuz yaşında bir kadın var? Bu neden yani? Mesela bu mantıklı bir şey mi?
kadın otuzu geçmeyecek kural o.
E, işte ama bu... Neyse, gelen roller hep anne rolleri. İşte ne teklif ediyorlar ne anne. Başka? Ya tam bir insan anne olabilir yani <laughs> değil mi ama sonra <laughs> yok anne, çünkü o yirmili yaşlar ya, onun karşısına kim oldu? kırklı yaşlar anne rolü işte bilmem kimin. Ya bu beni çok yani bunu zaten izlemiyorum da hani oynamak da ya tamam evet bir şekilde bir e, ekonomik döngü için de bir, bir yaptığımız bir şey ama ne olursa olsun yaptığım şeyden zevk almak istiyorum. O yüzden öyle tercihlerde bulundum bugüne kadar.
Bir de bu yaratıcılığı öldüren bir şey. Yani seyirciyi de öldürüyor, sektörü de öldürüyor. Yani Allah aşkına şimdi Zuhal Olcay'ın dolu dolu oynadığı bir e, dizi düşündüğün zaman, Sumru Hanım'ın oynadığı, işte Nur Sürer'in oynadığı neyse dizi, yani orada hiç mi o insanlara ya durup dururken e, hayatında ne sahneye çıkmış, ne diksiyon, ne artikülasyon, böyle bıcır bıcır falan kızlar çıkıyor ve ya bir de ömürleri çok kısa.
Bir şımarıklık, bütün kızlar şımarık falan.
Yani he, ömürleri çok kısa. Şey gibi hani derler ya, futbolcunun hayatı şu kadar, balerinin hayatı bu kadar, baleti o kadar yani.
Hmm.
Bu da yirmi beş yirmi altı.
Ama ne olsun ki bu, bu arada çok acımasızca bir şey o insanlara yapılan şey.
Evet.
Çünkü sen onu e, alıyorsun ve bir evet bir malzeme çeviriyorsun kendin için, kullanıyorsun. Ve şöyle açık konuşmak gerekirse onun ilk işi ise ona çok az bir para veriyorsun. Başrol oynamasına rağmen, yani gece gündüz çalışmasına rağmen.
İyice sömürüyorsun.
Çok az bir paraya. Sonra iki üç işte e, kullanıyorsun. Dördüncü işi eğer öyle bir reyting almazsa hop gitti. Şimdi bu çocuk ünlü oldu yahu, bak bu o kadar kolay bir şey değil.
Çok zor.
Şimdi sen başka bir yoldan gidersen, ben ilk dizimde ünlü olmuştum on dokuz yaşındayken. O zaman bu kadar dizi de yok. Kıvılcım diye bir iş. Ee, Aytaç Arman, Ayda Aksel falan filan var. Ben de hiç anlamam yani, hani tiyatro, o zaman devlet tiyatrolarında figürasyon yapıyorum falan. Millet böyle tanıyor falan, Allah Allah ne oluyor ya falan dedim. Dizi bitti. Aradan altı ay geçti. Ben o zaman bir kitapçıda kitap satıyorum falan. Kimse mi tanımaz? Ve böyle olmuştum. Aha bu iş böyle demek ki.
İyi erken ders.
Hayır canım evet yani ben anladım zaten, yolum da başka. Ama bu çocuklar öyle bir yerden gelmiyorlar ve sen bunları bir anda büyük star yapıyorsun. İşte bilmem ne takipçileriyle hani böyle hayatı açıklayacak bir noktaya. E sonra yok ettin.
Vallahi ben bir şey söylemek istiyorum. Ee, benim e, dünyaya bakışımda en son geldiğim nokta e, tam da bu. Madem bu kadar bilişim e, çağında kendinize yer buluyorsunuz, takipçiler, YouTube'lar vesaireler, e, bunun bu hale gelebileceğini de görebilecek olanaklarınız var. Herkes de bunun böyle olacağını bilmeli. Evet, birileri bu çocukları sömürüyor ve e, yok ediyor. O çocuklar da buna hazırlıklı olacak donanımda, itiraz edilme noktasında onu...
Ama bundan girersen biz eğitimi, aile işi, her şeyi konuşmak <laughs> zorunda kalırız yani.
Evet ama Evet, evet ama eğitim için kimse hevesli değil ama sosyal medya falan için gayet hevesliler. Orada da bu durumun nasıl bir hüsran olduğunu herkes biliyor. Biraz kafayı kaldırsan otuz ikisine gelip de hatırlanan kimsenin kalmadığı bir dünyaya dönüyoruz yani.
Evet. Evet, işte biraz kafasını kaldırsa insanlar.
Son bir şey soracağım. Bu yazdıkların içerisinde şimdi ne var masada ve nereye gidecek? Roman mı, işte öykü mü yoksa dizi mi, oyun mu?
Ee, iki, ta, iki kitabım öykü üzerineydi zaten. Ee, yeni çıktı, Nisan'da çıktı ikincisi. Şimdi yine öykü yazmaya başladım. O bir yandan devam ediyor zaten benim için. Onun dışında senaryo yazdım bir tane. E, komedi kadın. E, kırk yaşlarındalar. <laughs> yirmi yaşında romantik komedi değil. Hatta romantik herhangi bir şey yok içinde. <laughs> Evet.
Komedi yazmak çok zordur, kutlarım.
Bilmiyorum, o gülersen kutlarsın. <laughs> Yazarken iyiydi.
Yo, ben heve, heves edip bunu bitirmek bir kere kutlanası bir şey.
Hmm.
Gülmezsem de kendimde arayacağım şeyi.
<laughs> Onun dışında şimdi böyle senaryo gibi şeyler söz konusu olduğunda dönsün ve karşında gör istiyorsun yeni bir şeye geçmek için.
<laughs>
Yoksa mesela bazı yazmaya niyetlendiğim ve başladığım şeyler de var ama istiyorum ki hani bunu ben bir göreyim yani ekranda akarken. Sonra diğerlerine ağırlık vereceğim. Şu anda masada böyle şeyler var. Fazla dağılmak istemiyorum yazarken. Çok çünkü dağılan, okurken de öyleyim yani. Aynı anda dört kitap falan okumaya kalkan.
Ama o normal. O, o okur için obur okur.
Obur okur yani, onu bakayım falan oradan. Ama işte yazarken, oynarken seslendirme yapıyorum. Hani oralara buralara dağılırken kafa çok dağılıyor. O yüzden hani biraz daha sistemli olmaya çalışıyorum son dönemde, kendini eğitiyor. <laughs> İnşallah.
O yüzden işte bu kendi yazdığım e, senaryoyla uğraşıyorum. Bir de yeni tekrar öykü yazmaya başladım.
Çok sevindim. Ee, bu öykülerin yenilerini de e, görmek e, şahane olacak ama bu senaryo işi enteresan. Hem de komedi hem de kırk yaşında olacak iş değil.
<laughs> Saçma sapan yani, ne alaka?
<laughs>
Hiç kadınlar komik olur mu? Hele kırk yaşına gelmiş kadın.
kırk yaşında olmaz. Bir de kadın kadınlarda şöyle bir şey yapılıyor. Çok güzel e, kadınları bile yani baktığın zaman zarif, eli ayağı düzgün, hoş kadınları bile, yani güzel olduğunu bildiğimiz kadınları bile e, nedense kadın olunca güzel olma hakkı yokmuş gibi bir de e, bir yere getiriliyor Türkiye'de. E, hep böyle bir e, aksaklığı, bir sorunu var. Halbuki dünyada basbayağı komedi oyunculukla ilgili bir şey yani. Fizikle ilgili bir şey değil.
Bir şey değil, evet.
E, umarım e, Türkiye'de bu sorunu aşacak isim olarak tarihe <laughs> geçersin.
<laughs>
Umudum var mı dersen pek yok ama şimdi umutlandım. Çok teşekkür ederim Başak.
Ben teşekkür ederim.
Değerli dostlar, T V Kadıköy'de iki Kadıköylü konuştuk. Hayatta çok benzeştiğimiz alanlar varmış. Bundan da ayrıca da memnun oldum. Bir kısmını biliyordum, bir kısmını yeni duydum. Derken bu yeni dijital ortamlarda kalıcı işler yapmanın da avantajını düşünüyorum. Çünkü bunlar tükenmiyor. Bu isimler Genco abi, Rutkay abi, Nevra Hanım derken Türkiye'nin tiyatrosunun, edebiyatının önemli isimleri hepsi burada oluyor. Bundan çok memnunum. T V Kadıköy'ü büyütelim. Hoşçakalın.